Gel gel. Çok çok çok. Oğuz.
Kızım hani evinizde uzaylı vardı lan?
Ya bak. Bak diyorum ki gece saat 2:30 ve çok garip sesler duyuyorum.
Arkadaşlar ben olayı anlatmak istiyorum sizlere. Kübra biraz önce beni telefonla aradı ve dedi ki Oğuz evimizde garip bir şey var dedi. Uzaylı falan dedi.
Bak bak ses geliyor yine.
Bu ne sesi lan?
Bak dedim işte bir ses var. Arkadaşlar biri var, biliyorum biri var. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Arkadaşlar biz de uzaylı dedektörü indirdik ve uzaylının yerini tespit edip onu bulacağız, sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım.
Korkuyorum. Oğuz sen tut, ben korkuyorum.
Kızım düzgün tutsana şunu. Allah. Tamam dur dur dur. Bak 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 bak, ayak sinyali var, ayak sinyali var, ayak sinyali var. Allah kahretsin orada.
Dedim işte.
Arkadaşlar orada gözüküyor.
Dedim işte.
Şşt, şşt, gel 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 gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Yavaş yavaş gitmemiz lazım.
Kafasına tabletle vuracağım, tamam mı? Tableti yedim mi kafası?
Ya tableti yeni aldık, manyak mısın?
Bana ne lan? Bizden değerli mi? Gel.
Ya yeni aldık.
Kafasına vuracağım tabletle.
Arkadaşlar bize şans dileyin. Lütfen, lütfen. Eğer bu videodan sonra bizi göremezseniz bilin ki.
Son videomsa like atmayı unutmayın. Like patlaması gelsin buna.
Arkadaşlar kımıldıyor. Vallahi kımıldıyor.
Vuracağım. Sen arkamda dur, arkamda dur. Arkadaşlar hareket ediyor.
Sana. Şuraya bak Oğuz.
Geliyor. Allah belanı.
Bir dakika lan, bu çok garip bir şey. Oğuz bu eğilip bükülüyor.
Dur dur. Lan bu maske.
Arkadaşlar.
Lan bu maske.
Ya biri şaka mı yapıyor ama içinde bir şey var. Canlı bir şey var Oğuz. İçinde canlı bir şey var. Arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Baksana baksana.
Kübra aç sen aç, sen aç, sen aç.
Ya çok korkuyorum. Oğuz.
Dikkat et, dikkat et. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Bilmiyorum, çok ağır bir şey var. Arkadaşlar. Aa!
Lan?
Ya. Aa, arkadaşlar.
Kedi miymiş?
Senin burada ne işin var?
Ya Kübra Allah senin belanı vermesin ya. Al şu tableti.
Kedimmiş meğer içindeki. <laughs>
Ya bu saatte insan uykusundan uyandırılır mı ya? Arkadaşlar ben evime gidiyorum. Kübra'cığım iyi geceler diliyorum sana da.
Dur dur gitme dur.
Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün yanımda Kübra Nisa var. Onunla birlikte uzaylıları bulmaya çalışacağız. Hoş geldin Kübra.
Hoş buldum. Arkadaşlar bugün bizdeyiz ve bugün başımıza çok değişik şeyler geldi. Görmüşsünüzdür zaten. Hala uzaylı var mı bilmiyoruz ama bence bulacağız. Ve bulursak siz de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bu videoya like atıyorsunuz hemen.
Evet arkadaşlar, sizce uzaylılar gerçekten dünyada varsa bol bol like atın, yorumlara da yazın. Deyin ki abi bence Mars'ta yaşıyorlar, bence Venüs'te yaşıyorlar diye yorumlara yazmayı unutmayın. Kübra'cığım hazır mısın?
Hazırım. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
O zaman başlıyoruz. Gel bakalım.
En büyük uzaylıyı biz bulacağız. Ve ondan sonra onu... Bir dakika, uzaylı için silahın var mı Han Kanal?
Yok. Senin var mı?
Benim var. Hem de nerede biliyor musun?
Nasıl?
Burada.
Zekanla mı yeneceksin?
Hayır.
Neyle yeneceksin onları?
Bununla. Böyle piu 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 piu.
Oha. İşe yarıyor. Bir tane daha vur bakayım.
Piu.
Evet, gerçekten çok güzel işe yarıyor.
<laughs> Gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar ne diyoruz? Poppy Playtime.
Hayır. Han Kanal uzaylı time.
Aynen, uzaylıları yakalama zamanı geldi arkadaşlar.
Evet, hadi başlayalım.
Kübra'cığım gördüğün gibi şu anda evimizdeyiz ve başlıyoruz.
Bizim ev gibi arkadaşlar.
Aha.
Şimdi uzaylıyı arıyoruz.
Bak.
Ah bak, onların da dedektörü var.
Bak şimdi dedektörle gördüğün gibi bak dedektörle tarıyorum. Bak bu bir sıradan insan, gördün mü?
Evet, kemikleri var.
Kemikleri var. Fakat bu adama baktığımız zaman bir adet uzaylı.
Ay, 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 ay. Arkadaşlar bu gerçekten uzaylı, azıcık aşağı indir, göremedim.
Bak görmüyorsan da artık ne diyeyim yani.
Bir dakika arkadaşlar, uzaylı varsa uzaylının da bir silahı olmalı.
Uzaylıyı gebertiyorum.
Piu piu piu.
Ne oldu? <laughs>
<laughs>
Ne oldu lan öyle?
Çok güzel oldu gerçekten.
Evet arkadaşlar, ilk turu çok güzel bir şekilde tamamladık ve sıradaki turumuza geçiyoruz. Next dedik ve ikinci tura başladık. Kübra'cığım şimdi yeni evimizdeyiz.
Ve yine uzaylı arıyoruz.
Biz artık bunu moda olarak yapmaya başladık, anladın mı?
Ay, uzaylı bulucu.
İşimiz bu. Sence hangisi uzaylı?
Bence bu abla uzaylı, böyle çok kendinden emin duruyor.
Bence şapkalı uzaylı.
Hadi bakalım hangisi?
Evet. Bakıyoruz.
Aa, abla değilmiş arkadaşlar.
Aa, ablanın iskeleti ne kadar iğrenç ya.
Yanıldım. Evet.
Peki. Oo, bak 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 bak.
Seni pis uzaylı, yakalandın işte.
Bak.
Piu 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 piu.
Çat. Geberttik arkadaşlar. Onu da yakaladık. Bunları Pokemon gibi yakalıyoruz. Ne işi?
Evet ya.
Bir dakika, bir tane daha varmış.
Aa arkadaşlar bir tane daha var. Nerede?
Nerede? Bak bak bak. Bak.
Oo, dans eden bir uzaylı kadın var arkadaşlar.
Bir dakika, bunlar yıllardır arkadaşsa eğer, bir şey söyleyeceğim.
Yapıyor.
Bunlar yıllardır, örnek veriyorum arkadaşlar ya.
Evet.
Şimdi ben bunu öldürdüğümde bu şaşırmayacak mı?
Aynen, şaşırması lazım.
Yani biri gelip de seni hep benim yanımda öldürse ben şaşırırım derim. Ne oluyor lan derim.
Kübra uzaylıymış.
<laughs> Hadi vuruyorum.
<laughs> Vur hadi.
Boom.
Piu. Aa şaşırıyor.
Aa şaşır.
Kaçıyor adam korkup.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, ikinci turu da çok hızlı bir şekilde tamamladık. Geldik üçüncü turumuza.
Tura.
Şimdi bakalım üçüncü turda nelerle karşılaşacağız. Evin içinde yine arama yapıyorum Kübra'cığım.
Ya bu ne biçim ev, her yer uzaylı dolu.
Ya tuvalete geldik ya.
Ay tuvalette de uzaylı olmasın.
Bir dakika, tuvalette bence keltoş.
Bence de keltoş. Keltoş'un kafası çok yuvarlak. Aa, <laughs> gerçekten keltoş.
Geber.
Bum bum bum. Piu piu piu.
Çok güzel bir böyle böyle geberiyorlar ya.
Aynen gerçek. Bir canlandırayım dedim arkadaşlar.
Korkutuyorsun Kübra, uzaylısı zannettim yani. Çok gerçekçi yaptın.
Piu piu piu.
Evet arkadaşlar, sıradaki bölümümüze geçiyoruz. Bakalım dördüncü turda neler olacak. Kübra'cığım bu defa sana diyeceğim ki Kübra bu mu katil, bu mu katil diyorum.
Evet.
Bu mu uzaylı, bu mu uzaylı diyeceğim.
Tamam, ben diyeceğim.
Sen de diyeceksin ki şu uzaylı, direkt vuracağım.
Tamam. Bir şey diyeceğim.
İki tane uzaylı var.
Bir dakika. 1, 2, 3. Bunlar ne yapıyorlar? Burada oturmuş televizyon mu izliyorlar?
Abi, ay, Gördüm yani.
Gösterdin sarışın abla.
Tamam, birini gösterdim ama iki tane uzaylı varmış. Acaba hangisi?
Aa, bir tek de bu kalıyor, onu da gösterdin. Turuncu ablayla sarışın abla. Ablalar piu piu.
Bir dakika, abinin şaşırıyor olması lazım.
Oy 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 oy.
Sen de geber. Ana.
Keltoş abi çıldırdı.
Keltoş abi bir anda şaşırdı.
İki kadın da birden uzaylı çıktı vallahi. Çok kötü bir şey ya. Çok kötü.
Evet, biraz önce yapamadığım şeyi şimdi yapacağım. Tamam mı canım?
Hadi bakalım.
Yani diyeceğim ki sana hangisi uzaylı bilebilirsen vuracağım direkt.
Tamam. Hadi bakalım. İnşallah bulacağım arkadaşlar.
Evet. Handaşlar silahımızın gücüyle başlıyoruz bu defa.
Bulacağım, bulacağım.
Artık öyle dedektöre falan gerek yok. Biz proyuz Kübra ya, proyuz biz.
Evet buradayız. Hadi bakalım.
Evet. Hadi bakalım. Ne oluyor lan?
Kapıyı. Ha.
Ya bakmıyorum. Bak.
Aa, polis abiler.
Ya yine baktık ya. Vurdum.
Arkadaki polis abi sahteymiş arkadaşlar. Meğer bir uzaylıymış ama onu piu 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 yaptık.
Şimdi sırada gelen olursa eğer onu vuracağım.
Ah.
Sence bu uzaylı mı değil mi?
Yok canım değildir. Bu tatlı bir çocuk ya.
Bakayım mı?
Bak hadi bak bak. Bak bakalım.
Ne?
Aa gitti değil.
Gitti.
<laughs> Kaçırdın onu uzaylıysa da.
Evet. Tamam, vuracağım. Hazır mısın? Vuracağım. İlk geleni çakacağım çat diye.
Hadi ben de kulaklarım hazır.
Hangisi?
Çocuk.
Lan insan öldürttün bize ya.
Aa!
Onu vuracağım.
<laughs> Arkadaşlar bu kez uzaylı bize piu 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 yaptı ya.
Oha! Abi uzaylı silah çekti. Evet. Handaşlar demek ki dedektörünüz yoksa böyle şey işlere girmemeniz gerekiyormuş.
Aynen.
Bunu da görmüş olduk. Tamam, biz dedektörle oynayalım. Açıl kapı açıl.
Aa arkadaki yine.
Ulan yıllardır arkadaşın uzaylıymış, haberi yok.
Seni bulduk. Piu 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 piu.
Evet, güzelce öldürdük arkadaşlar birinciyi. Geldik.
Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım şimdi.
Tara. Tara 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 tara.
Aa bu çocuk da uzaylıymış meğer.
Geber.
Piu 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 piu.
Uzaylıların ölüsü nereye gidiyor Kübra? Bunlar eriyor mu?
Püf olup gidiyor bence arkadaşlar. Püf olup gidiyor. Hadi bakalım.
Bunlar asidik özelliğe sahip olduğu için.
<laughs> Aynen.
Bak bak bak, babası uzaylı, çocuğun haberi yok ya.
Ay nasıl kaçıyorlar baksana. Annesi çocuğu bırakıp kaçtı arkadaşlar ya.
Kübra ya senin de baban uzaylıysa ne yapacaksın o zaman?
Ben de kaçacağım. Aa, uzaylı olmasın kimsem.
O zaman baban uzaylıysa sen de uzaylı oluyorsun yalnız.
O zaman. Piu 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 piu. <laughs>
Ya şunu sıkıp durma, gözüme soktu bu defa. <laughs> Evet arkadaşlar, sıradaki bölümümüze geçiyoruz. Bakalım şimdi o uzaylı partisi.
Oh, uzaylı.
Vur abi.
Disco disco disco.
Bak efsane dans hareketi. Bak tut bir. Bak böyle dans ediyorlar.
<laughs> Gerçekten öyle dans ediyor. Ana bir tane söylememiş.
Bir tanesi tam ölmemiş. Onu da öldürelim.
Onu da piyuladık.
Evet. Bunların hepsi insan arkadaşlar. Bunları kurtarıyoruz. Kurtardığımız rehineler bunlar. Rehineleri tutmuşlar.
Bunların kılığına girmişler değil mi uzaylılar?
Evet bak, bu ablaların hepsini klonlamışlar. Kendileri o bedene geçmişler ve insanları kandırmışlar yıllarca.
Vay canına.
Hepsini vurayım mı?
Ama bunlar masum değil mi?
<laughs> Biliyorum be, şakasına dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk bölümümüzü çok güzel bir şekilde tamamladık ve dünyayı uzaylılardan kurtarmaya çalışıyoruz. Kübra'cığım hazır mısın?
Hazırım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ay çok heyecan bastı.
Aha bak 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 bak, ablamız orada çocuklarıyla birlikte zaman geçiriyor.
Aa.
Bunlar çok güzel bir aile. Bence baba uzaylı.
Bak kavga ediyorlar. Çocuklar dans ediyor. Anneyle baba.
Çocuklar. Kadın kadın.
Ablacığım sen uzaylıymışsın. Bak bak bak.
Abicim sen o abladan boşan dedik o kadar. Niye boşanmadın ondan? Bak işte böyle olur. Gördün mü?
Uzaylı Çıktı meğer.
Evet, uzaylı ile evliymiş yıllardır. Çocuk bile olmuş, haberi yok adamın ya.
Haberi yokmuş.
Öyle yaşıyor boş boş. Bir de bize uzaylılar ne yaptı? Biz niye öldürüyoruz onu da bilmiyorum ama.
Bir dakika. Hiç kimse şu uzaylı değil.
Aa. Bir dakika.
Arkadaşlar uzaylı kim ya?
Bir dakika, iyice kılık değişti. Ha, biri geliyor.
Aha. <gasps> Misafir geliyor. Uzaylı misafir geliyor.
Uzak dur.
Aa, biz çocuk piu piu.
Çok güzel bir şekilde öldürdük arkadaşlar. Aa, eve doğru düşüp geberdi.
<laughs> Ötede geber. Biz uzaylı.
Diye geberdi arkadaşlar.
<laughs>
Güzelce bunu da temizledik. Geldik sıradaki bölümümüze, bakalım ne olacak şimdi. Kübra'cığım, sence bunlardan hangisi ufaylı?
Dur bakalım, dur bakalım. Bu abi Keltoş abi kesin.
Bence kız, ben kız diyorum.
Hadi bakalım hangisiymiş.
Evet, bu adam değilmiş. İkimiz de bilmişiz.
Tamam. Aa, kim?
Bu ufaylı.
Ah be.
Bu ufaylı değil.
Oo, Han Kanal doğruymuş arkadaşlar.
Bir dakika, biri daha gelecek şimdi.
Bir dakika aynen. Aha burada da var. Ama az önce bu uzaylı değildi.
Geber!
Uzaylılık bulaşmış buna da arkadaşlar ya.
Evet. Aa, zombi virüsü gibi olabilir mi? Bunlar uzaylıya dönüşüyor.
Aynen bulaşıyorlar.
Vallahi haklısın.
Uzaylaştırıyorlar herkesi. Bu piu yapmamız lazım hepsini.
Evet Kübra'cığım, daha güçlü bir şekilde bir silah bulmamız lazım. Shotgun falan, tak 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 diye.
Hepsini birden.
Evet.
Son uzaylı bükücü Han Kanal.
Hepsini birden mi? <laughs> Atom bombası.
Oy 3 tane arkadaşlar.
Oo, son akşam yemeğini yiyorlar şu anda. Kübra hangisi uzaylı? 3 tane var. Bence şu üçü yan yana duran abi, abla ve abla.
Yok yok bak şimdi. Şu ortadaki abla uzaylı.
Evet.
Şu uzaylı. Bir de oradaki ayaktakilerden biri uzaylı.
Sadece ben görüyorum. Videoda kardeşlerimiz görmedi.
Ha ortadaki abla. Bak şu değil, gözlüklü değil. Onun yanındaki. Aa değilmiş.
Değilmiş.
Aa hiçbiri değilmiş arkadaşlar.
Aa. Bak şimdi ilk olarak şunu vuralım. Bakalım ne yapacaklar tepkisi.
Piu piu piu.
Bak bak bak, hiç şaşırmadı, gördün mü?
Kaçmadı da arkadaşlar.
Bak.
Gel buraya pis uzaylı. Kaçmazsın tabii.
Bak bak bak, kaçmazsın tabii, seni de öldüreceğimizi biliyorsun. Ablacığım baştan aşağı güzel giyinimle bak, ama buna bak.
Keltoş abi. Piu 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 piu.
Keltoş abi.
Az önce bunun ikizini öldürdük biz.
Ablacığım.
Gördün değil mi? Sofradaydı o da.
Hepsini ağzını burnunu kırdık ya. Kübra'cığım bu turu ben oynuyorum, bir dahaki turu sana veriyorum, tamam mı?
Tamam yaşasın, bir de ben uzaylı yakalayayım.
Arkadaşlar, canım arkadaşlarım, son iki tur oynuyoruz. Hadi bakalım, uzaylı bükücüler iş başında.
Piu piu piu.
Şimdi Kübra'cığım, son turumuz olduğu için, benim için son tur olduğu için ben artık tabii ki deneyim kazandığımı düşünüyorum ve uzaylının kim olduğunu ilk bakışta anlayacağıma inanıyorum.
Tamam. Hadi bakalım.
Ay.
Ama gördün.
Aa, hiçbiri değil, hiçbiri değil.
Tabii. Aha değil mi? Harbiden değilmiş arkadaşlar ya.
Hiçbiri değil. Tamam, bunlar değilse o zaman. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Etrafa bir dönelim.
Bir dakika ya, bunun burada ne işi var?
Bu ne saçma bir şey lan.
Trafik şeyinin burada ne işi var arkadaşlar?
Ben ateş etmek istiyorum. Edeyim mi ateş?
Et kesin o arkadaşlar.
<laughs>
Oo! Arkadaşlar artık insan kılığına değil nesne kılığına giriyor bu uzaylılar var ya gerçekten.
Of.
Çok fena, çok tehlikeli.
Kübra bu arada %100 verdi. Neden biliyor musun?
<laughs> Bunu bulmak gerçekten zordu çünkü.
Evet, helal olsun bize.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Kübra'cığıma veriyorum.
Hadi Kübik'te sıra arkadaşlar, hadi.
Evet Kübik'ciğim, ah.
Eğer Kübra Nisa'yı seviyorsanız arkadaşlar bu videoya like atın, like like like. Çünkü Kübik şimdi gidecek ve uzaylıların hepsini piu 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 yapacak.
Hadi bakalım. Vur, vur gitsin. Vur gitsin.
<laughs> Evet hadi başlıyoruz. Şimdi girdik içeriye.
Aha.
Bir dakika ya, burası hapishane mi? Aa burası İyi de burada zaten belli uzaylı ya.
Sen bunları vura vura gideceksin. Vur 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 çabuk çabuk çabuk.
Oy gel buraya.
Yoksa seni öldürecekler.
Arkadaşlar şu an uzaylılar üstündeyiz. Oy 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 üstündeyiz.
Oo, istilaya başladı Kübra.
Kübla. <laughs> Kübla vuruyor hepsini.
Kübra. Arkada arkada arkada. Heh. Lan tuttur tuttur bak geliyor.
Ölmüş ya. Ölmüş halini bile çektirdim. <laughs>
Valla. Çok güzel temizliyorsun. Aha. Evet.
Ay bak bak bu insanları kaçırmışlar arkadaşlar. Bunların hepsini kurtardık ama. Hiç merak etmeyin. Hepsini kurtardık.
Kübra hepsini tek tek tertemiz kurtarıyor arkadaşlar.
Evet.
Eline koluna sağlık Kübra'cığım. Şimdi handaşlarım. Kübra
Aha bak bunu da kurtardı. <laughs> Gördün mü?
onu da klonlamış hayvanlar. <laughs>
Dubai'yi bile klonlamışlar. Dubai'yi kurtardık ya.
Evet Kübra'cığım son turumuzu oynuyorsun bugünkü.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bu videomuza eğer 15.000 like gelirse ikinci bölümde karşılarınızda olacağız. Dünyayı uzaylılardan kurtarmaya devam edeceğiz.
Evet.
Evet. Bakmadan, bakmadan vuracaksın, bakmadan.
He, tamam.
Artık prosun sen. Bir tane uzaylı var.
Acaba hangisi? Acaba hangisi?
Bir tane daha var bak kenarda, iyice düşün.
Acaba hangisi? Arkadaşlar.
Ben anladım, ben anladım.
Ah. Lan kaçırdın mı? Bir dakika.
Bir dakika, kaçırdın galiba ya.
Otobüs geldi. Otobüs git bakayım. Sensin. <laughs> Şanslıyım arkadaşlar. Otobüs yolcular aldı, uzaylıları bıraktı. Otobüs de akıllı arkadaşlar. Diyor ki uzaylılar binemez buraya. Uzaylıların akbili yok.
Uzaylı akbili olmadığı için orada kaldı.
Uzaylılar kart basamıyor <laughs> arkadaşlar.
Ay çok güzel yapmışlar oyunu.
<laughs> Bence de çok güzel.
Evet arkadaşlar geldik videomuzun sonuna. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kübra'cığım sen beğendin mi? Bu oyuna mesela kaç veriyorsun?
Ben
Kaç puan vermek istiyorsun?
10 üzerinden ben bu oyuna 9 veriyorum arkadaşlar. Sadece bir tık daha böyle zor olabilirdi. Biz yeni başladığımız için birazcık kolay, çok az kolay ama bence oyun çok güzel, çok eğlenceli.
Evet. Bence de.
Bence bunun devamı gelsin ya.
Bence devamı gelsin arkadaşlar.
Gelsin yani.
Lütfen sizlere düşen görev 15.000 like atmak. O like butonunu arkadaşlar güzelce yakalım, böyle alevlendirelim. Ve YouTube'da handaş gücünü gösterelim.
Aynen.
Kübra Nisa'ya ve Pratik Oyun'a. Pratik oyunu gösterirken de ayıyı gösteriyor.
<laughs>
<laughs> Pratik Oyun'a da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.